X, Y, X, X biçiminde üçe tam bölünebilen dört basamaklı kaç doğal sayı vardır? Şimdi üçe bölünmesi için rakamları toplamı üçün katı olması gerekir. Bu x'lerin toplamı üç tane x olduğu için daima üçün katıdır. Dolayısıyla x'ler herhangi bir rakam olabilir. Sadece ne hariç? sıfır hariç. Çünkü sıfır başa geldiği zaman bu sayı dört basamaklı olmayacağı için x'in alabileceği değerler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz değerlerdir. X bir aldığında sayı bir y bir bir şeklinde dönüştüğünden yine bu sayının üçün katı olması için bir, iki, üç, dolayısıyla y'nin alabileceği değerler sıfır, üç, altı, dokuzdur. X iki olduğu zaman yine y aynı mantıkta iki, dört, altı olduğu için y'nin alabileceği değerler yine sıfır, üç, altı, dokuzdur. Dolayısıyla bu şekilde yazılabilecek olan bir ile başlayan bin on bir, bin üç yüz on bir, bin altı yüz on bir, bin dokuz yüz on bir. Burada dört tane sayı vardır. iki bin yirmi iki, iki bin üç yüz yirmi iki, iki bin altı yüz yirmi iki, iki bin dokuz yüz yirmi iki. Burada dört sayı vardır. Bu şekilde devam ettiğimizde x'e dokuz da verebildiğimiz zaman yine y'nin dört tane değeri çıkacağı için burada da dört tane değer çıktığından toplam dokuz sayı yazdım. Her birini dört defa yazabildiğim için toplamda otuz altı tane üç ile tam bölünen x, y, x, x şeklinde sayı vardır.